Yavaş yavaş rakibini avlamaya başladı. Pialari bir elinden kopmadan. Yani bu tarz boksörlere karşı çok dikkatli olmak gerekiyor. Ama çok ilginç ayak çalışmaları ama yakaladı rakibini sahayla. Arda Avcı. Bulmaya başladı Arda Avcı. Sağ kroşe denedi, olmadı. Vücuda doğru bir sağ şimdi isabetli. Pialari bu ayak oyunlarına devam ediyor ama hiç etkilenmedi şu ana kadar. Pialari Arda'nın üstüne gidiyor Arda. Fırsatı buldu ama isabeti bulamadı. Dans etmeye devam ediyor Pialari. Sağ direk isabetleri geldi. Solu uzattı Arda, isabet yok. Sağı gösterdi. Pialari hemen kaçtı ve